Merhabalar. Yine bir cuma ve yeni bir programla karşınızdayım. Evet, Bir Doktor Bir Eczacı programında doktorunuz burada. Evet, bugün sizinle böyle olayları biraz daha basitleştirerek ve kuş bakışı görebileceğimiz bir konuyu, bir e, durumu aktarmak istiyorum. Yani kronik hastalıklar denilen bir şey var. Hepimizin başında aslında dünyada enfeksiyon gibi bir çığ gibi büyüyen koronadan daha tehlikeli durum var. Kronik hastalıklar dediğimiz durum. Kronik hastalık ne demek? Aslında iyileştiremediğimiz hastalıklar demek. Maalesef tıp hastalıkların çoğunda e, başarısız. Yani iyileşmek şu demektir. İlaç kullanırsınız, daha sonra iyileşirsiniz, o ilacı kullanmaya gerek kalmaz. Bizim akut durumlarda yapabildiğimiz şeyler var. Antibiyotikler, antiviraller ve anti mantar ilaçlarıyla yapabildiğimiz şeyler var. Elde ettiğimiz başarılar var. Akut durumlarda yapılan ameliyatlar var. Ama onun dışında kronik durumlarda maalesef tıp yaya kalmış durumda ve tüm dünyada çılgınca kronik hastalıklar gittikçe katlanarak geometrik bir şekilde büyüyerek artıyor ve insanların hayat kalitesini korkunç bir şekilde düşürüyor. Bunlardan en basitinden çaresiz kaldığımız şey ağrı. Tüm dünyada ciddi bir ağrı problemi var. Tüm dünyada yine salgın şeklinde yayılan bir şeker hastalığı problemi var. Tüm dünyada yine salgın şekilde yayılan bir obezite problemi var. Yani buna damar hastalıklarını, tansiyon problemlerini, varis problemlerini, otoimmün hastalıklarda korkunç bir patlama var. Genetiği değiştirilmiş besinlerle ve katkılı gıdalarla yanlış bir şekilde ve ısrarla ve senelerce beslenme sonucunda korkunç bir otoimmün hastalık salgını da var. Yani biz gerçek salgınların farkında değiliz maalesef. İşte korona da bir salgın ama koronanın öldürdüğü insan sayısıyla sigaranın öldürdüğü insan sayısı arasında dağlar kadar fark var. Hele ki bu hastalıkları kronik hastalıklar olarak toplarsak gerçekten dünyada bir savaş gibi katliam var diyebiliriz. Peki tüm bunlar için bir farkındalık oluşturmak istiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Şeker hastası şeker ilacını kullandığı zaman iyileşmeyecek. Bir kere bunu bilmesini istiyorum. Sadece şekeri Düşürmeye çalışacak ilaç. Ama ilaçla sizin hayat tarzınız yarışırsa, nasılsa ilacımı kullanıyorum, canım ne isterse yiyip içerim, hiç hareket etmem, hiç su içmem derseniz ve bu hayat tarzıyla şeker ilacını yarıştırırsanız her zaman kaybedecek olan ilacınızdır. Ve ilacınızı düzenli kullansanız dahi sizi hasta eden hayat tarzında ısrar ettiğiniz için o ilaç yetmeyecektir. İkinci ilaç, üçüncü ilaç, yan hastalıklar, en sonunda insüline dayanacaksınız. Peki bütün bunlara rağmen yine de rahat edecek misiniz? Hayır, hastalık ilerlemeye devam edecek. Çünkü yaşam tarzı bozukluğunu yenebilecek hiçbir ilaç icat edilmedi henüz. Her şey sebebin ortadan kalkmasıyla düzelmesi mümkün. Sebebi ortadan kaldırmadığınız sürece sonuçlar tekrarlamaya ve çığ gibi büyüyerek üzerinize gelmeye devam edecektir. Yani bu konunun açıklığa kavuşması benim için çok önemli. Tansiyon ilacınızı aldığınızda, şeker ilacınızı aldığınızda veya herhangi bir otoimmün hastalık için kortizonlarınızı aldığınızda siz iyileşmeyeceksiniz. Sadece hastalığı belirtilerini ortadan kaldırmaya ve hastalığın en azından ilerlemesini durdurmaya çalışacak bu ilaçlar. O halde sebepler maalesef devam ettiği için ve siz bunlar bu konularda çok fazla bilgilendirilmediğiniz için, aynı yanlışlara devam ettiğiniz için, en basitinden bir su içmeye öğrenmediğiniz için, en basitinden size zararlı olan gıdaları hayatınızdan tamamen çıkarma veya en azından minimuma indirme konusunda bilgilendirilmediğiniz için siz bu hataları yapmaya devam edeceksiniz ve alttan alta hastalıkla ilerlemeye devam edecek. O yüzden bir ilaçla başladığınız hastalık serüveni onlarca ilaç ve bir hastalıkla başladığınız maalesef sağlığın bozulması serüveni birkaç tane hastalığın yan yana gelmesiyle ortaya çıkıyor. Hatta bu yaşlılık sürecinde artık hayat konforunun iyice bozulması şeklinde ortaya çıkıyor. Bir torba ilaç, buna rağmen konforsuz bir uyku, konforsuz bir yaşam ve başkalarına bağımlı bir yaşam haline geliyor. Peki bu durum tespitinden sonra ne yapacağız? Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bu durumu nasıl ortadan kaldırabiliriz? Başlığımızdan da anlayabileceğiniz gibi iyileşmeyen hastalık yoktur aslında. Sadece bunu bir kabul etmemiz lazım. Niye? Çünkü uzun süre hastalıklarla yaşamış insanlarda bir umutsuzluk oluyor. Değişik doktorlara gidiyor, değişik ilaçlar kullanıyor. Hatta bazen değişik farklı yöntemler de kullanıyor. Ama en nihayetinde iyileşmeyince artık kabul aşamasına geliyor. Ben bu hastalığımla artık ölünceye kadar yaşayacağım. Bir kere hastalığı sahiplendiğinizde, yani artık hastalığım dediğinizde, yani şekerim, tansiyonum, egzamam dediğinizde bu aslında geriye doğru atılmış büyük bir adım. Çünkü o hastalığı artık bir parçanız yaptınız ve özgür bırakmadığınız hiçbir şey sizden uzaklaşıp gitmez. Sahiplendiğiniz hiçbir şey sizden uzaklaşıp gitmez. Yani hastalığım dediğiniz anda o artık size ait bir parçadır ve sizinle kalmaya devam edecektir. Siz onu bırakana kadar.
İkincisi, hastalığı ortaya çıkaran mutlaka bir kere, iki kere değil, bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta değil, aylarca, yıllarca yaptığınız bir yanlış vardır. Ben hastalarım geldiğinde karşıma oturduğumda mutlaka bunu söylerim. Genel olarak dinleyip muayene ettikten sonra sen gelip karşıma bu koltuğa oturduğuna göre hayatta yanlış yaptığım bir şeyler olduğu konusunda anlaştık değil mi diyorum. Evet anlaştık diyor. Çünkü bir şeyleri yanlış yapmadığı sürece vücut hastalanmaz. Peki o halde şimdi anlattığıma ve seni muayene ettiğime göre sen de nelerin yanlış olduğunu ben bir söyleyeyim diyorum. Ve kişiye göre söylüyorum ama hastalıkların adı Ayşe olsun, Fatma olsun, Ahmet olsun, Mehmet olsun hiç fark etmez. Şeker, tansiyon, varis, egzama hiç fark etmez. Adları ne olursa olsun hastalık mekanizmaları şaşırtıcı bir şekilde benzerdir ve dolayısıyla iyileşme mekanizmaları da şaşırtıcı bir şekilde benzerdir. Diyorum ki en başta herkesin bir beslenme problemi vardır. Hastalıkların ortaya çıkmasında yüzde elli faktör beslenmedir ve bu arada iyileşirken de temel tedavi enstrümanı olarak kullandığımız enstrümanların yarısını oluşturur. Etkisinin, iyileşme etkisini oluşturan faktörlerin yarısı beslenmenin düzeltilmesiyle ortaya çıkar. Yani diyorum ki ilk önce senin beslenmeni düzelteceğiz. Ne yapacağız? Bir kere bu hastalığın oluşumunu sağlayan, her insanda değişik, her hastalıkta değişik bu faktörü bazen elimine, ede-, elimine edeceğiz. Eliminasyon demek tamamen onu kesmek demek. Bazen ayarlayacağız, minimuma çekeceğiz. Bazen e, farklı kısa süreli beslenmelere geçeceğiz. İşte bağırsak problemleri varsa disbiyozise yönelik, SIBO'ya yönelik veya antiinflamatuar beslenme dediğimiz veya damar yenileyici beslenme dediğimiz veya adaptif beslenme dediğimiz çok değişik beslenme protokolleri var. Bunları şunlar, bazen ketojenik beslenme. Evet, otizmi varsa, sinirlerle alakalı problemi varsa, epilepsisi varsa o zaman da ketojenik beslenme. Ama bu hani kalıplaşmış beslenme programlarının hiçbirisi ömür boyu sürdürülmek için değildir. Bunlar tedavi protokollerinde bir miktar sürdürmek ve daha sonra da adaptif beslenme. Yani sürdürülebilir beslenmeye geçmek ama bu arada bu süreçte, tedavi sürecinde kendini tanımak, benim vücudum neleri seviyor, neleri sevmiyor, neler fayda ediyor, neler zarar ediyor. Bu süreci de gözlemleyip vücutla bir ekip olmayı öğrenmek aslında. Çünkü vücudumuz söyler. Hani bir ara çok popülerdi. Eline elma veriyordu, sonra kinezyoloji testi yapıyordu. Kolunu indirmeye çalışıyordu, kolu inmiyordu. Koluna telefon veriyor, kolunu indirmeye çalışıyor, kolu şak iniyor. Yani vücut yalan söylemiyor. Vücut yararlıyı, zararlıyı, doğruyu, yanlışı bize söylüyor. Hastalığımız nerede? Burası hastalığın oluşmasına ne kadar etkili? Tüm bunları vücuda sorabilirsiniz. Değişik yollarla, radyesteziyle sorabilirsiniz, kinezyolojiyle sorabilirsiniz ve bunlardan cevap alabilirsiniz. Ama bunların hepsi öğrenmek ve teknik gerektiriyor ve ben evde oturan herhangi bir kişi olarak bunları bilmek zorunda değilim. Ama vücudumdan gelen tepkileri ve cevapları, reaksiyonları anlayabilecek kadar kulağıma Vücuduma kulak verebilirim. Herhangi bir şeyi yediğimde eğer gaz oluşturuyorsa, herhangi bir şeyi yediğimde uyku oluşturuyorsa, herhangi bir şey yaptığımda bana bir sıkıntı basıyorsa ben bu mesajı almalıyım. Bu bana faydalı değil, bu bana zarar veriyor mesajını almalıyım. Vücut yazıyla veya ağzı yok ki ağzıyla konuşsun. Vücut tepkileriyle konuşur ve ben bu tepkileri değerlendirmeliyim. Benim canım öyle istiyor deyip vücudumun reaksiyon gösterdiği her şeyi yapmaya devam edersem, yani duygularımı ve vücudumu yarıştırırsam emin olun her zaman vücut kazanacaktır. Ve vücut sesini size dinletecektir. Bugün sadece bir yerde başlayıp geçen ağrıdır. Bugün sadece küçük bir mide yanmasıdır. Bugün sadece bir bağırsak şişkinliğidir. Veyahut da kolunuzda bacağınızda bir kramp girmesidir. Veya bir yerinizde bir cilt lezyonu olması ve geçmesidir. Bakın ne kadar basit. Oldu ve geçti. Söyledi ve ondan sonra e, mücadele etti ve o mücadeleyi kazandı vücut. Ama sizin bunları dikkate almanız lazım. Bunları dikkate almadınız. Herhangi bir yeriniz ağrıdı, bir ağrı kesici aldınız. Herhangi bir cilt reaksiyonu çıktı, hemen oraya bir kortizonlu krem sürdünüz, geçti. E, dinlemediniz. O zaman alttaki bozucu süreç devam ettiği için o zaman ses de katlanarak çıkmaya başlayacak. Artık oradaki cilt lezyonu kortizonlu krem sürdüğünüzde geçmeyecek. Artık kaşıntı kanamayla birlikte olacak. Artık sulu lezyonlara dönüşecek. Artık sedefe, vitiligoya, vitiligonun büyümesine dönüşecek. Artık depresyonunuz bir de antidepresan kullanmakla geçerken üç antidepresanla bile kendinizi kötü hissetmeye başlayacaksınız. Ve başka hastalıkları da yanına toplanmaya, toplamaya başlayacak. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Vücut kibarca uyarır. Eğer siz o kibarca uyarıyı nazikçe almazsanız vücut sertçe uyarır. Onu da almazsanız vücut size bir yumruk vurur ve sizi acile götürür ve orada artık geri dönülmez bir şekilde sesini dinletir. Bu aşamalara gelmeden biz yapmamız gerekenleri yapalım. Yani sağlıklı olmak için her şeyden önce ciddi ve aktif bir çaba göstermemizin farkında olalım. Sağlıklı olmak çaba ister. Hiçbir şey yapmadan hiç kimse sağlıklı kalmaya devam edemez. Bunu antiparantez söyledikten sonra tekrar hastalık mekanizmalarına dönelim. Hastalıkların oluşumunda ne dedik? En önemli mekanizma beslenmedir ve tedavide de en önemli mekanizma beslenmenin kişiye ve hastalığa uygun bir şekilde düzenlenmesidir. İkincisi, en önemli hastalık sebebi toksinlerdir. Yani vücudumuzdaki çöpler. Bu çöpler doğal yollarla oluşmuş olabilir veya dışarıdan almış olabilir. Bu toksin dediğimiz çöplerin temizlenmesi lazım. Bu toksin dediğimiz çöpleri vücut temizlemeye çalışır zaten. Ama vücudun belli bir temizleme, detoks kapasitesi vardır. Bu kapasitesinin üzerinde toksinlere maruz kaldığında iyi niyetle daha sonra temizlenmek üzere onları bir taraflara depolar. Ne taraflara depolar? Çok olan ve feda edebileceği yerlere depolar. Nereleridir? Vücudumuza çok olan yerler neresidir? Kaslar çok, eklemler çok, damarlar çok. Yani bunların bir kısmı çalışmasa, bir kısmı ağrısa problem olur mu?
Olmaz. Hayat konforumuz bozulur ama vücut yaşamaya devam eder. Yaşamaya programlanmış bir makineden bahsediyoruz burada. Peki onları depoladı oraya ama onları temizlemesi için o uygun ve müsait zaman hiçbir zaman gelmedi. Çünkü biz habire dolduruyoruz. Habire çöp kutusuna çöp atmaya devam ediyoruz. Peki ne oldu? O çöpler orada masum bir şekilde beklemeye devam edemedi. Çünkü onlar zehirli atıklar. Ne yaptı? Bu sefer bulundukları bölgelere zarar vermeye başladılar. Eğer damarsa damar duvarına zarar vermeye başladılar. Dolayısıyla damarın esnekliği ortadan kalktı ve ne yaptı? Sertleşti, tansiyon oluştu. Damarın esnekliği ortadan kalktı, genişlemedi ama genişledi ama tekrar toparlanamadı. Derin ven yetmezlikleri, varisler e, ortaya çıktı veya endoteli bozdu ve pıhtı hastalıkları, pıhtılaşma hastalıkları ortaya çıkmaya başladı. Bakın sadece orada uzun süre beklediği için oluyor veya kaslarda bekledi. Ne yaptı? Kaslarda ağrılı durumlar ortaya çıktı. Tetik noktalar ortaya çıktı. Veya eklemlerde, eklem ağrıları, eklem problemleri, eklem dejenerasyonları ortaya çıkmaya başladı. İşte bütün bunlar bakın sadece zamanında detoks yapmadığımız için. Ve burada defalarca konuştuk Zeynep'le beraber. Biz madem sürekli çöp kutusunu dolduruyoruz, bu vücut dediğimiz çöp kutusunu dolduruyoruz. O zaman bu çöp kutusunu düzenli bir şekilde de boşaltmamız lazım. Yani detoks hayatımızın bir parçası olmalı. Bunun detoks yöntemlerini bir kere daha üzerinden geçmeyi istiyorum. Çünkü bunun kendinizin yapabileceği kısım çok. Ama ben kesinlikle söylüyorum ki profesyonel detoksta mutlaka mutlaka yaptırılmalı. Yani bir makine olan arabamızın bakımlarını hiç problem olmadan yaptırıyoruz biz. on bin bakımı diyoruz, yirmi bin bakımı diyoruz, yüz bin bakımı diyoruz. Yok yaz geldi, yok kış geldi diyoruz. Bakın problem çıkmadan çıkabilecek problemlerin önlemini alıyoruz. E bir makine vücudumuzda ve biz bu vücudumuzun hiç bakımını yaptırmıyoruz. Şimdi ben hastalarıma diyorum kırk yaş bakımı, yani on yaş bakımı, her altı ayda bir yapılacak bakımlar, ayda bir yapılacak bakımlar. Bunları kendimizden esirgememeliyiz. Ama genel detoks için evde düzenli aralıklarla yapacağınız şey, her gün yapacağınız şey bir kere yeteri kadar su içmek ve en azından haftadan birkaç gün bu suyun içerisine detoks edici maddeler atmak. Limon gibi, zencefil gibi, zerdeçal gibi veya işte maydanoz, nane gibi taze, yaşayan, canlı şeyler atmak. İkincisi ne yapmak? Arada bir mesela ayda üç dört gün vegan beslenmek, tamamen bitkisel beslenmek. Veya ne yapabiliriz? Spor yapmak. Hem ruha hem bedene iyi gelir. Ondan sonra meditasyon yapmak. Lütfen bunun, bu kültürün yerleşmesi lazım. Bakın uzak doğular niye mutlu? Fakirlik orada, diktatörlük orada.
Ama bu insanlar hep gülümsüyor, saygılı ve nazik. Evet, kültürel ama bu kültürlerini neye borçlular? Meditasyona. Çünkü bütün o toplumlarda masaj ve meditasyon çok yaygındır. Ondan sonra yapabileceğimiz şeyler ne dedik? Spor ve meditasyondan sonra ee, yine hacamat. Çok önemli, çok basit ve çok etkili bir detoks yöntemidir. Evet, hacamat çok popüler olmaya ve çok yaygınlaşmaya başladı. Ama hala yoğun ve fazla bir kesimde ön yargılar var. Hacamat ağrılı bir işlem değildir. Ha, hiç acı çekilmez demiyorum. Ama en azından kadınlar için diyebilirim ki bir kaş aldırmada çektiğiniz ağrıdan daha az ağrı çekersiniz. Erkekler için diyebilirim ki herhangi bir yeriniz çizildiğinde çoğunu hissetmiyorsunuz bile. O kadar. Ki öncesinde zaten konforu sağlamak için mini bir masaj yapıyoruz, kupaları koyuyoruz, kuru kupayla o bölgenin işte kanlanmasını ve uyuşmasını sağlıyoruz. Zaten işlemin konforu sağlanıyor ama ve lakin bu güzel işlemi, bu güzel etkili detoks yöntemini kendinizden esirgemeyin diyorum. Hacamatı ben çok tercih ediyorum. Niye çok tercih ediyorum? Çünkü tüm detoks yöntemlerinde amaç toksinleri serbestleştirmek ve daha sonra detoks organları olan akciğer, karaciğer, böbrekler gibi organların fonksiyonlarını artırarak ya da bağırsaklar, safra kesesi gibi organların fonksiyonlarını artırarak bu toksinlerin temizlenmesini sağlamaktır. Hacamatta bütün bunlar sağlanır. Bir artısı daha vardır. Alıp kürekle dışarıya atmak gibi. Çünkü bizim halımızın altı, en büyük çöp kutumuz cilt altı bağ dokusudur. Cildimiz dümdüz bir halı gibidir ama cilt altımız engebeli bir arazi gibidir. Eğer beş metrekare cildimiz varsa beş yüz metrekare cilt altı dokumuz vardır. O kadar büyük bir alandan bahsediyorum. Çünkü bize çok depolama alanı gerekir. Tıpkı mutfaklarda Türk kadınlarının istediği gibi. Vücut da Türk kafasıyla çalışıyor orada. Şimdi ne dedik? Beslenmemizi düzeltmek dedik. Hastalıkların genel tedavisinde. Detoks dedik. Çünkü detoks olmadan vücut iyileşmez. Bakın sizin mesela nörolojik bir probleminiz var. Yani sinirlerle ilgili bir probleminiz var. Mesela şeker hastasısınız ve nöropatiniz var. Yani ayaklarınızda yanma var, batma var, karıncalanma var, uyuşma var. Şimdi ben hemen buna nöral terapiyle başlarsam, çünkü nörolojik hastalıklarda, nöropatilerde nöral terapi etkili bir tedavi yöntemidir. İstediğim performansı elde edemem. Çünkü vücut ilk önce çöp temizlemek isteyecektir. Ve benim yaptığım uyarılar ilk önce çöp temizleme, yani detoks mekanizmalarını harekete geçirecektir. Benim enerjim oraya gidecektir. Ben o yüzden asıl tedavi edici protokole hiçbir zaman başlamam. Hastalarıma da bunu mutlaka izah ediyorum. Diyorum ki hastalık iyileşme mekanizması hiç değişmez. Hangi hastalık olursa olsun. İlk önce beslenmenin düzeltilmesi. Çünkü beslenmenin düzeltilmesi bir, zararı ortadan kaldırır. İki, çöp girişini ortadan kaldırır. Azaltır yani en azından.
Üçüncüsü detoks, ikinci basamak detokstur mutlaka. Bütün bunlardan sonra vücudun dengesinin kurulması. Bu detoks sadece çöp dışarı atmak olarak düşünmeyin. Bunu profesyonel olarak yaptığımızda vücuttaki bir asiteyi ortadan kaldırmakta. Yani vücudunuza çamaşır suyu aldığınızda vücudunuz iyileşir mi? İyileşmez. Bir yaranız var, oraya merhem sürüyorsunuz. Hemen arkasından çamaşır suyu sürüyorsunuz. Ne kadar düzenli kullanırsanız kullanın o merhemi, o yaranızı iyileştiremezsiniz. İlk önce o çamaşır suyu sürmeyi bırakmalısınız. Biz de buna vücutta asidoz diyoruz. Yani bütün kronik hastalıklarda kronik latent doku asidozu vardır. Ve bunun ortadan kaldırılması lazım. Ve ben o detoks sürecinde mutlaka bu asidozla da mücadele ediyorum. Ve bununla ilgili şeyler de yapıyorum. Ne yaptık? Beslenmemizi düzenledik. Çöpleri temizledik. Sonra üçüncü aşamaya geliyoruz. Eksiklerin yerine konması aşaması. Eğer ben bir helva yapacaksam un olmalı, yağ olmalı, şeker olmalı. Bir de bunu yapacak usta olmalı. Malzemeler eksik olduğunda ben o helvayı yapamam. Dolayısıyla usta var, doktor. E, malzeme lazım. Malzemelerin hepsi var mı yok mu kontrol ediyoruz. Burada da bizim yaptığımız mutlaka bir doku düzeyinde tarama testi yapmak. Yani bunu biz kliniğimizde kronik hastalık tedavisine başladığımız her hastaya yapıyoruz aşağı yukarı. Bu ne demek? Temel mineraller yeterli mi? Ama doku düzeyinde. Bakın şimdi bana geliyor hastalar, mutlaka kan testleri. Ben son bir ayda yapılmış kan testleriniz varsa onu getirin diyorum. Eğer yoksa da tamamen sağlık ocağı şartlarında yapılabilecek çok basit tetkikler istiyorum. Onları yaptırıyoruz ve burada bakıyoruz. Şimdi diyorum kan testlerini getiriyor. Onları inceliyorum. Sonra muayene ediyorum. Diyorum ki senin karaciğerin bozuk. Ama hocam diyor bak diyor karaciğer testlerim çok güzel. Evet çok güzel diyorum ama doku düzeyinde karaciğerinde hasar başlamış. Bütün organlar dayanıklıdır. Yani organda bir problem olduğunda hemen bunu kana yansıtmaz. Hemen bunu işte ultrasona yansıtmaz. Ne yapar? Belli bir düzeyde artık hasar oluştuğunda artık fonksiyonel hasar belli bir düzeye geldiğinde bu görünür olmaya başlar. O yüzden karaciğer bozukluğunuz var dediğimde ben nereye bakıyorum mesela? Ayak baş parmağınıza bakıyorum. Orada tırnak yapısı bozulmuşsa, mantar varsa senin karaciğerin bozuktur. Herhangi bir cilt lezyonun varsa, egzama gibi, ürtiker gibi, alerjiler gibi senin karaciğerin zorlanıyordur. Veya yemekten sonra uyku basıyorsa senin karaciğerin zorda demektir. Veya herhangi bir sindirim sistemi hastalığın varsa, en basitinden diyabet bir sindirim sistemi hastalığıdır. Varsa senin karaciğerin zaten baştan bozuktur. Bunun illa testlere yansımasına gerek yok. O yüzden biz hepimiz geleneksel ve tamamlayıcı tıpla uğraşan doktorlar kandaki olaylar ne değil, dokuda, hücrenin içinde ne oluyor bakarız. O yüzden ben hücre içinde ne oluyor'yu gösteren bir tarama testini mutlaka yapıyorum. Hücre içinde ne var? Asidoz var mı? Hücre içinde oksidan antioksidan dengesi ne durumda? Ağır elementler, ağır metaller ne durumda? Çünkü ağır metallerle zehirlenme bu devirde herkeste var. Herkeste bir kere Türk toplumunda yaygın. Alüminyum zehirlenmesi herkeste. Kadmiyum zehirlenmesi her yerde.
Bakın bu ikisi kafadan var. İyot eksikliği çok yaygın. Magnezyum eksikliği çok yaygın. Yani bu dört şeyi, elementi söyleyebilirim. Bunların doku içindeki durumu nedir? Temel mineraller nasıl? Eser elementler nasıl? Ağır metal durumunuz nasıl? Ve genel saç, tırnak, cilt, doku düzeyinde bunlar nasıl? Bunları da bir tabloyu önümüze koyuyoruz ve ondan sonra eksik gedik varsa bakın üçüncü basamakta bunları yerine koyuyoruz. Ondan sonra dördüncü aşamada Bismillahirrahmanirrahim nihayet tedaviye geçiyoruz. Eğer vasküler bir probleminiz varsa, yani damarlarla ilgili probleminiz varsa, varisse, venöz yetmezliklerse veya tansiyonsa, bu tür durumlarda migrense, bu tür durumlarda ozonu tercih ediyoruz. Eğer nörolojik hastalıklarınız varsa, yani sinirlerle ilgili bir probleminiz varsa, işte M S gibidir, ondan sonra veyahut da epilepsi gibi veyahut da nöropati gibi veya sinir kaynaklı sinir basılarına bağlı radikülopatiler gibi, ağrılar gibi o tür durumlarda da nöral terapiyi tercih ediyoruz. Eğer bağlarla, eklemlerle, kemiklerle alakalı problem varsa proloterapiyi tercih ediyoruz. Yani bakın sizin probleminize göre farklı farklı tedavi yöntemlerimiz var. Enerji akışı ile ilgili probleminiz varsa akupunkturu tercih ediyoruz. Bazen, ama bu ana tedavi olarak. Yani sizin vasküler probleminiz var, damarla ilgili probleminiz var diye sadece ozonla yola devam etmiyoruz. Bir kombinasyon yapıyoruz. Çünkü bir hastalık hiçbir zaman bir dokudaki problem sadece o dokuda sınırlı kalmaz. Çevreye doğru yayılır. Yani vücudumuz birbiriyle ilişkili dişliler gibidir. Bir dişli problem oluşturduğunda onun altındaki ve üstündeki dişli de problemli olmaya başlar. Daha sonra onun altındaki üstündeki dişli ve hastalık bu şekilde yayılır. Yani lokalize, bölgesel kalmaz, genele yayılır. O yüzden bir tedavi kombinasyonu oluşturuyoruz ve bu şekilde yola devam ediyoruz. Ve mutlaka yeterli ve doğru su içimi. Bakın çiğneme bile bazen bazı hastalıklarda o kadar önemli ki sadece çiğnemeyi düzelterek, çiğnemeyi sağlayarak ciddi mide problemlerini çözdüğümüz hastalarımız var. Bir de mide demişken şunu söylemek istiyorum. Alüminyum zehirlenmesinin en önemli nedenlerinden birisi bir uzun süreli mide ilaçları korumak. O ilaçların adı mide koruyucu ama kesinlikle mideyi korumadığını, uzun sürede mideye zarar verdiğini söyleyebilirim. En başından alüminyum zehirlenmesi yapıyor. İkincisi, çok uzun süre asiteyi ortadan kaldırdığı için ciddi sindirim bozuklukları ortaya çıkıyor. Çünkü proteinlerin, yani et, süt, yumurta gibi proteinlerin sindirildiği yer midedir ve bunu sindiren pepsin adlı enzimin çalışabilmesi için de asit de gerekir ve sizin kullandığınız mide ilaçlarının tamamı asit düşmanı. Ya asidi tamamen ortadan kaldırıyor, ya inhibe ediyor veyahut da etkisiz hale getiriyor. Bakın olayımız bu. Hiçbir ilaç kötü değildir ama uzun süre kullanıldığında bütün ilaçların kötü olduğunu size söyleyebilirim. Bir doktor olarak bunu çok net söylüyorum.
Bütün o yüzden doktor yazsın deniliyor ilaçlar için. Çünkü bütün ilaçlar istisnasız zararlıdır. O prospektüsleri biliyorsunuz. dört beş sayfa prospektüs var. Onun sadece yarım sayfasında bu ilaç nedir, nasıl kullanılır, nasıl saklanır yazılır. Geri kalan o uzun ve küçük yazıların hepsi o ilacın zararlarını anlatır size. Bu kadar zararlı. Aspirin de buna dahildir. Masum bir ilaç değildir. Aspirin yüzünden beyin kanamasından ölen vakalar vardır. Aspirin ciddi bir böbrek toksitesi yapan bir şeydir. Önümüze gelene yazılan bir ilaç olmasına rağmen o dahil masum bir ilaç yoktur. Ama doktor bunun farkında mı yazarken? Tabii ki farkında. Hani yarar zarar dengesi diyoruz. Koyuyor teraziye zararlarını, elde edeceği yararları koyuyor. Eğer yararlar ağır basarsa bu zararları gö- göze alıyor. Ama size şunu söyleyeyim. Uzun süreli kullanımda hiçbir ilacın yararı zararından daha büyük olamaz. O yüzden ilaçların sağladığı konfor ve iyilik ortamında hastalıklarımızın kalıcı çözümüne mutlaka bakalım. Çünkü iyileşmeyen hastalık yoktur. İyileşmeyenler sadece iyileşmek için yeterince arayışa girmeyen ve yeterince çabalamayan insanlardır. Sağlıkla kalın lütfen.